Bildiğiniz gibi bu programlar Avrupa'nın bilimsel ve teknolojik kapasitesini arttırmak, rekabetçiliğini güçlendirmek ve bunları yaparken de toplumsal sorunlara çözüm bulmak için hayata geçirildi. Ufuk yirmi yirmi iki bin on dört iki bin yirmi yılları arasında uygulanmış ve yaklaşık yetmiş altı yetmiş yedi milyar avro bütçesiyle bilimsel mükemmeliyet, endüstriyel liderlik ve toplumsal zorluklar olmak üzere üç ana bileşende önemli projelere imza atmıştır. Ufuk Avrupa ise iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi yedi yılları arasında uygulanacaktır ve doksan beş buçuk milyar avroluk bütçe ile bugüne kadarki en yüksek bütçeli sivil fondur. Programın yeniliklerinden biri belirli toplumsal sorunlara çözüm bulmayı amaçlayan misyonlar bileşeninin eklenmiş olmasıdır. Bu misyonlar iklim değişikliği, kanserle mücadele, okyanusların korunması gibi toplumsal zorluklara daha odaklı ve hedefe yönelik çözüm önerileri sunmayı amaçlamaktadır. Ayrıca Ufuk yirmi yirminin son yılında pilot olarak tanıtılan Avrupa İnovasyon Konseyi E I C bu programa entegre edilmiştir. Sonuç olarak iki programı karşılaştırdığımızda Ufuk yirmi yirmi ile başlayan ve Avrupa'nın bilimsel ve teknolojik ilerlemesine büyük katkılar sağlayan bu süreç, Ufuk Avrupa ile çok daha güçlü, hedefe yönelik ve kapsayıcı bir hale gelmiştir. İnovasyonu teşvik eden, araştırma sonuçlarının toplumsal faydaya dönüşmesini sağlayan bu programlar, Avrupa'nın küresel rekabetçiliğini arttırmak ve daha yaşanabilir bir gelecek inşa etmek için önemli adımlar atmaktadır.